Meseleyi daha güzel bir şekilde açıklayacağım. Bir hoca efendinin misalini getireceğim. Abdullah Büyük Hoca Efendi'den bu anlatacağım misal. Hani ilmi sahibine ulaştırmak babından yedi katlı bina dikey şeklinde yapılmış bina. Birinci katı var, ikinci, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi katlı binanın yedisinde istediğin her şey var. Yedi kat da padişaha ait. Padişah elçilerini gönderiyor ve bütün insanları davet ediyor. Yedi katlı binaya davetlisiniz. Ama bakın bazı talimatlar var. Hayırdır söyleme, ne talimatı? Yedi katlı binada her şeyi yapabilirsiniz. Ama bodrum katına girerseniz orada yılanlar var. Akrepler var. Orada size zarar verecek olan şeyler var. Tabii hangi kata gitmek istersek asansörle gidiyoruz. Yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya asansörle gidiyoruz. Herkes yedi katta dolaşıyor. Oradan biri çıkıp ne diyor? Ben diyor asansörün düğmesine basacağım. Yılan da olsa bodrum katta ben diyor bodrum kata gideceğim. Yani orada tehlike olduğunu görüyor. Orada yılan olduğunu biliyor. Orada akreplerin olduğunu, zararlı şeylerin olduğunu bildiği halde önceden talimat veriliyor. Bu ne? Ben diyor bodrum kata gideceğim diyor. Ben diyor cehenneme gideceğim diyor. Zorla mı ya? Ne yapıyor? Düğmeyle. Düğme, asansörün düğmesine basıyor. Asansörün düğmesine basınca asansör onu nereye götürüyor? Aşağıya götürüyor. Meseleyi açıyorum hafif. Padişah dediğimiz benzetme olmasın ama Allah Teala ne yapıyor? Peygamberleri insanlara gönderiyor. Diyor ki bakın helallar çok geniştir. Haramlar ise dardır. Sen helallerden istediğini yap. Ama haramlardan sakın. Ama sen illaki cüz'i iradenle, kendi isteğinle ben harama dalacağım diyorsan, asansörün düğmesini bodrum kata basmak istiyorsan sen basarsın, Allah Teala da ne yapar? Seni bodrum kata indirir. Meseleyi anladık mı aziz kardeşlerim? Bizler kötülüğü istediğimiz için Allah Teala yasaklıyor. Sana diyor ki git filanca adama vurma diyor, öldürme diyor, içki içme diyor, kumar oynama diyor, faiz yeme diyor. Sen diyorsun ki ben illa yapacağım diyorsun. Sen isteyince bodrum kata sen kendi isteğinle basınca Allah Teala seni bodrum kata indiriyor. Mesele anlattığım misal anlatıldı, anlaşıldı mı aziz kardeşlerim? Yoksa biraz daha açıklama getirelim mi? Sizlere soruyorum değerli kardeşlerim. Anlaşıldı mı? İnşallah. Ya Rabbi dahilek. Araplar der ya.
Şimdi bazen olur. Hani dua takdir edilmiş musibeti önler mi? Hazreti Osman İbni Affan var sahabeden. Bunun bir de Eben adında bir oğlu var. Çok severmiş kendisini, oğlunu, evladını. Resulullah'tan duymuş olduğu hadisi oğluna naklediyor. Evladım diyor. Kim diyor sabah akşam üçer defa Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves semi'ul alim. Üç defa sabahleyin, üç defa da akşamleyin bu duayı okursa ona hiçbir musibet, hiçbir kötülük isabet etmezmiş. Felç hastalığına bile bulaşmazmış. Hadiste öyle geçiyor Efendimiz. Öyle buyuruyor. Hadisi rivayet eden, başkalarına ulaştıran Eben adındaki Hazreti Osman'ın oğlu bakıyorlar ki felç hastalığına maruz kalmış. Diyorlar ki ey Eben, madem bu hadisi bize rivayet ediyorsun, madem bu hadisi bizlere söylüyorsun, neden bu hadisi sen kendin okumadın? Sende bir hadis var. Bu hadisi okuduğun zaman sana felç hastalığı isabet etmeyecek. O da diyor ki vallahi diyor, Resulullah'ın söylemiş olduğu söz doğrudur diyor. Hani üç defa sabahleyin söylediğimizde, üç defa akşamleyin söylediğimizde bize hiçbir musibet bulaşmayacak.
Hocam ne söylüyorduk biz?
Peki Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Üç defa. Ben diyor Allah Teala takdir edecek ki o gün diyor okumayı unuttum diyor. O gün okumayı unutunca ben diyor bu musibete maruz kaldım diyor. İmam Kurtubi var. Endülüslü. Müfhim kitabı var. Orada yine bu hadis-i şerifle alakalı şöyle bir izahat veriyor. Bu hadis-i şerif diyor doğru bir hadistir. Ben diyor bu hadis-i şerifi okudum diyor. Uzun zaman bana hiçbir kötülük isabet etmedi. Bir ara diyor okumayı bıraktım. Beni diyor yılan soktu diyor. Şimdi aziz kardeşlerim bu da takdiri ilahi tabi. Ama bize ne yapacağız? Elimizden geleni geriye bırakmayacağız. Biraz evvel sizlere dedim ya, kader konusu o kadar önemli ki Hazreti İmam Ebu Hanife talebelerine kaderle alakalı konuşmayın dermiş. Kaderle alakalı. Demişler ki hocam sen ne için konuşuyorsun? Ya ben konuşuyorum ama benim başımda kuş var gibi dikkat ediyorum. Yani o kuşun kaçmaması için uğraşıyorum.
Hazreti İmam Ebu Hanife o şekilde dikkat ediyor. Şu anda ise millet ne yapıyor? yirmi birinci asırda adam elinde telefon, Twitter'den, Facebook'tan, sosyal alemden neyi öğreniyor? İslam dinini öğreniyor. Efendime söyleyeyim neyi öğreniyor? Kadere inancının nasıl olduğunu öğreniyor. Bazıları çıkıpmış ne diyor televizyonda? Kader diye bir şey yok diyor ya. Sonra, sonra aziz kardeşleri millet de ona inanıyor. Ya bizim bu din sosyal alemden öğrenilecek bir din değildir. Dinimizi güvenilir hocalardan öğrenmemiz lazım. Tamam, televizyonda güvenilir bir hoca çıkarsa gerçekten de ondan öğrenebiliriz ama aziz kardeşlerim, güvenilir hocalardan e, biz dinimizi öğrenelim ki çocuklarımıza, torunlarımıza, efendim zürriyetimize bunları öğretmemiz gerekir. Her şeyimize dikkat ediyoruz da bu inancımıza, efendime söyleyeyim İslam dinindeki olan şeylere neden dikkat etmiyoruz?